B -B -B Koşullar ne olursa olsun, aracınız sizi korumak için hep yanınızda. Şimdi onu Diyalog teknolojisine sahip yeni kastrol magneteyin kenetlenen molekülleriyle durmaksızın koruyun. Yetişkinlerin Lego dünyasına hoş geldiniz. Star Wars. Sinema ve eğlence. Sanat, tasarım ve müzik. Araçlar. Seyahat, tarih ve mimari. Yetişkinlerin Lego dünyası. Ablanda ekip mis mis popkekler yerinde keyifliyiz. Bay hazırsınız siz siz. Senin her çeşidin eşsiz. Kazandın yine gönlümü. Baris. <laughs> gel be yiyeceğim seni doymayalım. koruyucu içirmem. Türkiye'nin tek koruyucu içermeyen şekersiz gazozu. Sahibinden. Sahibinden. <laughs> Sahibinden. <laughs> Sahibinden demek. İkinci elde dilediğin ürünü anında almak, satmak, keşfetmek demek. Ne de olsa 5 milyon ilan, 62 milyon kullanıcı sadece sahibinden.com'da. Türkiye'nin tek koruyucu içermeyen şekersiz portakallı gazosu. Uludağ şekersiz portakallı. Anne düğünler yasak dedi. Biricik kızımızsın. Bir şekilde kutlayacağız dedik. Yok ona ayıp olur. Yok bu gönül koyar derken. Bir de baktık. Neredeyse anlı şanlı düğün yapıyoruz. Firuze davetiye çıkartamızı bilemedik. Gölge düşürdük kızımızı mutluluğuna. Risk ettiğimiz insanlar vebali de üstümüzde. Bugün eski normallerimize mesafe koymazsak... ...yarın sevdiklerimizle aramıza hiç kapanmayacak mesafeler girebilir. Maske, mesafe ve temizlik kurallarına uymak kendimize, sevdiklerimize ve ülkemize karşı vicdani sorumluluğumuzdur. Sağlığımızın ve sosyal hayatımızın güvencesi budur. Yeni Philips Maraton 6 premium torbasız teknolojisiyle en yüksek emiş gücü. Üstelik şimdi her şey dahil 5 yıl garanti güvencesiyle. Philips. <laughs> fırsatı sevdiklerinle çıkar. Aa, bugün evlilik yıl dönümüz değil. E doğum günü de değil. Ama pasta da çok büyük. En iyisi hiç risk almamak. Buzdolabınızın içini gösteren Home Connect uygulamasıyla her gününüzü özel bir gün gibi yaşamak elinizde. Geniş iç hacimli ve iki entegre kameralı Siemens XXL buzdolabıyla... ...pürüzsüz güzelliğini ortaya çıkarır. Arko... Arko Nem'den yepyeni değerli yağlar serisi... Avokado yağı içeren kremi cildi yeniler, pürüzsüz güzelliğini ortaya çıkarır. Arko en değerli giysiniz, cildiniz. Koşullar ne olursa olsun, aracınız sizi korumak için hep yanınızda. Şimdi onu diyalog teknolojisine sahip yeni kastrol magneteyin kenetlenen molekülleriyle durmaksızın koruyun. Yetişkinlerin Lego dünyasına hoş geldiniz. Star Wars. Sinema ve eğlence. Sanat, tasarım ve müzik. Araçlar. Seyahat, tarih ve mimari. Yetişkinlerin Lego dünyası. Toplandı ekip mis mis. Popkekler yerinde keyifliyiz. Vay hazırsınız siz siz. Senin her çeşidin eşsiz. Kazandın yine gönlümü. Bahri. <laughs> Gel be yiyeceğim seni. <gülüyor> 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 şekersiz, şekersiz dılar, gazoz. içirim Ozu, Türkiye'nin tek koruyucu içermeyen şekersiz gazozu. <laughs> <laughs> Sahibinden. <Gülüyor> Sahibinden. <Gülüyor> Sahibinden. <Gülüyor> demek. İkinci elde dilediğin ürünü anında almak, satmak, keşfetmek demek. Ne de olsa 5 milyon ilan, 62 milyon kullanıcı sadece sahibinden.com'da. Türkiye'nin tek koruyucu içermeyen şekersiz portakallı gazosu. Uludağ şekersiz portakallı. Anne düğünler yasak dedi. Biricik kızımızsın. Bir şekilde kutlayacağız dedik. Yok ona ayıp olur. Yok bu gönül koyar derken. Bir de baktık. Neredeyse anlı şanlı düğün yapıyoruz. Firuze davetiye çıkartamızı bilemedik. Gölge düşürdük kızımızı mutluluğuna. Riske ettiğimiz insanları vebali de üstümüzde. Bugün eski normallerimize mesafe koymazsak... ...yarın sevdiklerimizle aramıza hiç kapanmayacak mesafeler girebilir. Maske, mesafe ve temizlik kurallarına uymak kendimize, sevdiklerimize ve ülkemize karşı vicdani sorumluluğumuzdur. Sağlığımızın ve sosyal hayatımızın güvencesi budur. Yeni Philips Maraton Altı <laughs> Premium torbasız teknolojisiyle en yüksek emiş gücü. Üstelik şimdi her şey dahil 5 yıl garanti güvencesiyle. Philips. <laughs> tadı sevdiklerinle çıkar. Aa, bugün evlilik yıl dönümüz değil. Ve doğum günü de değil. Ama pasta da çok büyük. En iyisi hiç risk almamak. da buzdolabınızın içini gösteren Home Connect uygulamasıyla her gününüzü özel bir gün gibi yaşamak elinizde. Geniş iç hacimli